Yine bir gün birlikte kalıyoruz ama bu sefer Masal'ın evindeyiz. Woo!
Hell yeah.
Yeah!
Oh be. Şimdi Selen'i uyandıracağım. Hell!
Üç.
Selen! Selen senin Allah belanı versin. Korktum ya lan.
Çok değerli uykumdan uyandırıldım.
Ne güzel uyuyordum. Uyuyordum.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ya Masal, kitap okuyoruz burada. İki saniye izin vermiyorsun kitap okumamaya ya.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Oh. Bütün makyaj malzemelerimi almışım. Fırçaları almamışım. Ne kadar akıllıyım.
Şimdi görürsün sen Masal. İntikam soğuk yenen... <laughs> Ne diyorum ya, bir an fizikçi oldum. <laughs> Bir an Türkçe oldum.
Kopyalar.
Atasözü söylüyor. Şimdi görürsün sen Masal. Ben senin kıyafetlerini yırtayım da.